Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah. Ben çok iyiyim. Bugün kam- kamerayı sabitlemedim. Ömer kameraman. Bir de yeni aldığımız ışık ile deniyoruz. Bakalım videolarımızın kalitesi nasıl olacak? Beğenecek misiniz? Gerçi Ömer diğer videolarımız da güzeldi oğlum, kalitesi.
Nein.
<laughs> Allah Allah. Kalitesi falan güzeldi oğlum.
Yok, değildi.
Hadi bakalım. Bakalım bu video nasıl olacak? Bu ışıkla ilk videomuz. Değil mi?
Evet.
Ömer tutturdu. Anne kamerana ışık alalım. Bir de şey diyor arkadaşlar, benim sesim size nasıl geliyor? Bir de Ömer mikrofon almak istiyor bana. Anne mikrofonla daha iyi çıkar sesin diyor. Ama bilmiyorum. Ben memnunum gerçi. Videolarımı izleyip bakıyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar ben burada soğanı koydum. Kavruluyor. Buraya da yeşil mercimek koydum. Sakala çarpan yapacağım. Böyle koydum, kaynıyor. Ya arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Ben bu, bunun suyunu döküyordum. Ama bana gelen yorumlarda, yani nasıl anlatayım, yüzde yirmisi suyunu dök Emine Hanım, Emine bacım. Ya diğer, diğer kısımda suyunu dökme, bütün vitamini burada denildi. Ne yapacağımı şaşırdım. Ben bu sefer suyunu dökmeyeceğim ama bakayım deneyeceğim. Çünkü bunun suyunu değiştirmediğim zaman gaz yapıyor. Çok rahatsızlık verdiği için suyunu döküyordum. Bakayım bugün dökmeyeceğim. Nasıl olacak? Ee, içine şey koyacağım. Kimyon koyacağım baharat olarak. Kimyon iyi oluyor demiştiniz siz. Biraz yardımcı oluyormuş. Evet. Bir de ilk defa bugün şeyde yaptım. Çinko'da. Tencerelerimin hepsi makinede. Yeni bitti. Bakın <laughs> daha buhar çıkıyor. Tencerelerim burada, evet, yeni bitti. Keşke biraz daha bekleseydim ama yemeğe yetiştirmek istedim. Bakalım bu çinko'da da ilk defa denedim. Bakalım nasıl olacak. İnşallah tadını falan tutturabilirim. Bilemedim yani. Bakalım bu şimdi yavaş yavaş e, kavrulsun. Bir de şurada şöyle güzelce köfte hazırladım.
Sesten dolayı özür dilerim. Evet, böyle hazırladım. Sizlere çok zamanınızı almayayım diye. Normal içinde yine bilindik malzemeler. Anne köftesi. Ee, onu yaptım. Yalnız ben bunu köfteleri kızartmayacağım. Ee, fırınlayacağım. Şuraya azıcık da patates yap koydum, soydum. O patatesleri birazcık şöyle yağ koyacağım. Çok az. Biraz karabiber. Gerçi patatese karabiber yakışıyor. Tuzunu unutmayayım. Esasında tuz yerine şey atsaydım güzel olurdu. Ee, şey oğlum, hani tavukları sosluyoruz ya. Biliyorsun değil mi oğlum?
Evet.
Güzel olurdu ya. Neyse. Birazcık da kırmızı toz biber atalım. Bunları böyle kuru kuru fırına sürmeyi düşünüyorum. Köftelerle beraber. Biberim olsaydı sivri falan, charleston, onları da koyardım ama biberim yok arkadaşlar. Domates, biber almıyorum. Gerçi domatesim var şu an evde ama hiçbir tadı tuzu yok. Biber de almadım. Buzluğa ben koymuştum yazdan. Onları kullanıyorum. Evet, o da oluyor. Şimdi şuradan bir kaşık alayım oğlum. Hı. Tuz attım mı Ömer ben buna? Evet, attım beyaz. Bunu böyle harmanlayıp şunun ortasına koyacağım. Fırına süreceğim. Patatesi az yaptım çünkü diğer zamanlar çok yapıyordum biraz. Evet, fazla yapıyordum ve kalıyordu. O yüzden az yaptım. Hemen bitsin. Kalmasın. Şöyle. Ve köfteye azıcık karbonat attım. Güzel kabarsın diye. Bunları tekrar harmanlayacağım. Burada kalsın. Şunun ben salçasını falan koyayım. Ömer cidden renk kalitesi güzel herhalde oğlum ya. Değil mi? Güzel gözüküyor.
Evet.
Evet. Ömer biliyor bu işi ya. Değil mi Ömer Usta?
Aynen.
Birazcık daha kırmızı toz biber. Yemeklerden kesinlikle baharatları şey yapmıyorum arkadaşlar, kısmıyorum. Bizim evde baharatlı yeniliyor, baharatlı seviliyor, acı seviliyor. O yüzden hiç kısmıyorum. Elimi korkak karıştırmıyorum. Şöyle bir de tuz ve kimyon demiştim. Şöyle atacağım gazını alsın diye. Evet, baharatlarımız bu kadar. Güzelce kavurayım şimdi ben bunu. Sizler ne pişirdiniz arkadaşlar bugün? Ocaklarınızda, evlerinizde neler pişiyor? Sofralarımıza neler geliyor? Benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Evet, bunu güzelce kavurdum. Şimdi birazcık domates sosu. Bunu söndürebilirim. Oldu. Bir de buna şey dediniz arkadaşlar, nane falan oluyormuş. Ama ben naneli hiç yapmadım. Hiç, kesinlikle nane hiç atmadım. Bilmiyorum, naneyi yeşil mercimeğe yakıştıramıyorum gibime geliyor. Evet, şimdi sosu buluşturalım. Bu kez bu e, mercimek çorbasını sakala çarpan deniliyor bu çorbaya. Evet, ama ben bugün farklı yapacağım. Erişte koymayacağım. <sighs> Allah rahmet eylesin. Annemin yaptığı gibi yapacağım. Annem de yapardı bu çorbayı ve e, içine erişte atmazdı. Ben annemden erişte hiç görmedim. Yalan konuşamam. Erişteyi Almanya'ya geldiğimde öğrendim. Erişte atıldığını. Tamam. Bu biraz kaynasın, sonra suyuna bakacağım. Ve nasıl yapacağım? Erişte yerine şöyle azıcık un koyacağım. Annem öyle yapardı.
Belki annem erişte de koyuyordu. Şimdi şey olmasın. Ama hiç ben yediğimi hatırlamıyorum. Annem şöyle çok az un koyardı. Evet. Tuzum da kalmamış. Doldurmam lazım. İçeride var kilerde. Şöyle azıcık tuz koyardı içine. Ve şöyle karıştırırdı. Ve şöyle azıcık su eklerdi ve hamur haline getirirdi. Ben bunu çok severdim. Şöyle hamur yapardı anneciğim. Aynen. Böyle işte oğlum. Evet. Oldu ama suyunu biraz fazla koydum. Ben bunu özellikle çorbanın içinden bu hamuru seçip yerdim. O kadar güzel olurdu. Evet. Şöyle ben bir elimi kurtarayım şundan. Evet, bunun suyu az. Evet, sonuna geldim arkadaşlar. Bitirdim. Böyle. İşte Gördün mü Ömer'im?
Evet.
Hmm. Bunun biraz daha suya ihtiyacı var yalnız. Burada kettle'ımda sıcak suyum vardı. Evet, tam suyuyla kaynasın. Tavaya azıcık su koydum çünkü ocak hafif sıcak, yanmasın tavam. Tamam. Bu da böyle işte arkadaşlar. Bu da sizlere fikir olsun. İlla ki böyle çorba yüzde yüz yapmışsınızdır veya dediğim gibi babaanneler, anneanneler, anneannelerimiz veya annelerimiz yüzde yüz yapmıştır. Adım gibi eminim. Ee, benden size fikir olsun ve eskilere götürmüş olayım sizleri. Bir de şöyle buzdolabımda karnabaharım vardı. Ve beyaz ağaç.
Beyaz ağaç.
Ellerim hamurlu, kusura bakmayın. Böyle çok hafif haşladım bunu. Dolabımda duruyordu. Hatta şöyle tüm olarak haşladım. Ama kendiliğinden kopuyor. Ve üzerine de şöyle bir, biraz uzak tut oğlum, daha iyi gözükür. Şöyle sarımsaklı yoğurt hazırladım. Sarımsak, yoğurt, zeytinyağı ile sıvı yağı karıştırdım. Limon sıktım ve birazcık karabiber attım. Ben bunu ilk defa yaptım. Bu tarifi de sabah bir arkadaşımla görüştüm. Kanalı olan bir arkadaşım Necmiye. Buradan selam olsun ona. Ee, Almanya'da beşi bir yerde. Sordum, hani dedim Necmiye karnabaharım var, ne yapabilirim? Çünkü yemeğe sevilmiyor bizde karnabaharın. Kızartması seviliyor. Kızartma da yapmak istemedim. O da bana böyle bir fikir verdi. Salata niyetine yiyebilirsiniz Emine dedi. Ben de bunu böyle yaptım ama bunu sonra sosunu dökeceğim. Şimdi çok erken. Çünkü yavaş yavaş hazırlıyorum. Şimdi şunu da yapayım. Bunu da fırına koyacağım. Kısık ateşte. Elimle karıştırayım. Ellerim zaten hamurlu. Evet. Şuralara koyayım. Şöyle. Bunlar da fırına girecek. Şu sosu da dökeceğim. Hı. Tamam. Şimdi bunu da fırına koyacağım. Üzerini falan örtmeyeceğim. Direkt bu şekilde koyacağım fırına. Akşam menülerimiz hazırlanıyor ama işçilerimiz daha yok. Evet, şimdi makineyi de boşaltayım. Yemek yenilmeden.
Şöyle alayım oğlum. Şuralara hep koydum. Bulaşıklardan çok bardaklar var. Değil mi Ömer? Ömer bari sen muhabbet et benimle ya.
Efendim?
Sen bari muhabbet et benimle.
Benim e, e, evet.
<laughs>
Ondan işte.
Niye duraksadın? Hı?
E, e, evet. Bilmiyorum.
Zaten bilsen <laughs> şaşırırım oğlum. Ömer, ışık ayarlarını bir türlü ayarlayamadın mı oğlum? Ha?
Hayır.
<laughs> Çok komiğime gidiyor Ömer. Bak <laughs> çok komik toparlıyoruz makineyi. Kameranın altına eğiliyorum resmen toplarken. Evet. Ay. Şöyle bırakayım. Şu bulaşıklar daha makineye girecek.
Arkadaşlar İbo geldi işten, yani işçilerimiz geldi. Şöyle gelirken yufka aldı fırında. Şimdi şu yufkaları ben şöyle bir keseyim. Her zaman öyle yapıyorum. Bismillah.
Yani şimdi yirmi dürümden otuz, e, kırk dürüm yapabiliyoruz.
Değil mi? Ne oldu oğlum? Yemeğe ne var? Köfte yaptım oğlum. Köfte patates fırında.
kırktan seksen ekmek oldu.
<laughs> Evet. Böyle yapıp
Onu da keselim, yüz altmış olsun.
şuraya koyuyorum. Bunun kapağı da var. Böyle dürüp dürüp alıyorlar. Rahat oluyor. Bıçağımı sonra silmem lazım. Hadi konuş Ömer. Heh.
Hı?
Anlat hadi.
Yok, kolum şey, e, uykusu geldi.
Ne? Kolumun uykusu geldi. Evet, bir de fırın yanıyordu. Şu pide de şeydi arkadaşlar, biraz bayattı. Onu da koydum şimdi. Pamuk gibi oldu.
İçine su dökelim.
Hayır, su açma. Oğlum kafayı mı yedin ya, korkuttun beni. Bu da patatesimiz. Patates ve köfte. Şöyle sıcacık, daha çok güzel piştiler. Şimdi gel Ömer, çorbamıza da bakalım. Ha, şunu da yapalım. Şunu da yapmıştık. Bismillah. Şimdi bunun sosunu da verelim. Şöyle içinden zaten yoğurdu da yenir. Değil mi oğlum?
Yok, yenilmez.
Sarımsaklı yoğurt. Bunu sonra sıyırırız. Şimdilik kalsın. Ve sıra çorbada. İnşallah beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Benim videom buraya kadardı. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir başka videomuzda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayalım.